Adalet, sistem, toplumsal sınıflar, kaynakların paylaşımı gibi pek çok konuda ciddi eleştiriler yapan bir distopya yahut hayatın gerçeği. The Platform, yepyeni bir filmle sizlerleyiz. İnsanoğlunun en savunmasız anlarında dahi ırkçılık, açgözlülük ve bencillik gibi dürtülerini bastıramadığını, bu dürtülerin açlık ve yaşama isteğiyle birleşerek has kötülüğe dönüşmesini izleyeceğiz. İlk dakikadan itibaren sistem eleştirisi olarak karşımıza çıkan film, insanoğlunun doğasına, sosyoekonomik sınıf farklılıklarına, alt kattakiler ile üst kattakilerin mücadelesine tanıklık ediyor. Sosyal demokratik hareket edildiği takdirde kimsenin açlıktan ölmeyeceği gerçeği varken bunu tercih etmek yerine kapitalizmi tercih etmelerine kadar birden fazla eleştiriyi ele alıyor. Film, 333 kattan oluşan, her katında daha önce birbirini görmemiş iki kişinin yer aldığı, dikey olarak inşa edilmiş hapishaneyi andıran bir binada geçmekte. Bu yapının en üst katından en alt katına kadar tam ortasından geçen dikdörtgen boşluğa yerleştirilmiş bir platform var. Film ismini bu platformdan alıyor. İnsanlar bu binaya gönüllü olarak giriyor. Kimisi cezasının daha kısa sürede tamamlanması amacıyla, kimisi de hayatında gerçekleştirmeyi istediği bir dileğinin gerçekleşmesi için denek olarak kullanılmak şartıyla. Fakat kimin ne kadar süre kalacağına platform karar veriyor. Platform günde bir kere en üst katta en iyi şefler tarafından en lezzetli yemeklerle hazırlanıp bir davet masası görünümünde donatılarak en alt kata kadar iniyor. Platformda gizli bir düzen sağlayıcı var. Yani yönetim. Yönetim yemekleri hazırlıyor ve zincirleme reaksiyonu başlatarak gerisini platformun kendisine bırakıyor. Platform her bir katta 2 dakika kalıyor ve kimsenin elinde yemek bulundurmasına izin vermiyor. Şayet yemekler saklanırsa odanın ısısını aşırı derecede arttırıyor ve insanları buna pişman ediyor. Hikaye dahilinde herkese yetecek kadar yemeğin olduğu bir masa hazırlandığı iddia edilmesine rağmen en alt kata gelinceye kadar yemekler tükeniyor. En üsttekiler en iyi beslenenler oluyorken alttakilere üsttekilerin artıkları kalıyor. En alt kata gelinceye kadar yemeklerin yetmemesinin sebebi ise mahkumların açgözlülüğü, ihtiyacından fazlasını tüketmeleri ve kalan diğer yemeklere zarar vermeleri.
Platform içinde dikkat çeken diğer bir kural ise her bir mahkumun ayda bir kere bilinmeyen bir gazla uyutularak rastgele hücrelerinin değiştirilmesi ve böylece her bir mahkum zincirin en üst katında kalarak daima ziyafet çekemiyor veya en alt katında sürekli olarak açlıkla mücadele etmiyor. Filmin hayatımızla bağlantı noktasına gelince, peki Platform filmi bize ne gibi bir çıkarım sunuyor? Platform içinde her bir mahkumun sürekli olarak kat değiştirdiği halde bir aşağıdakinin halinden anlamayarak sürekli açgözlülüğüne ve bencilliğine devam etmesi filmin en dikkat çeken unsurlarından biriydi. Bir ay önce en alt kattaydın. Şimdi üst katlardan birindeyken nasıl olur da aşağıdakinin halinden anlamazsın sorusuna karşılık cevap çok basitti aslında. Ne yaşarsan yaşa, üstteyken her şeyi unutursun. Bize ufak bir kapitalizm örneği sunan film, bir şeyleri iyi ya da kötü yapacak kişilerin yalnızca üsttekiler olduğu mesajını vermiyor mu? Çünkü bir üst kattaki yemeğini seninle ne kadar paylaşırsa o kadar doyarsın ve ne kadar temiz bırakırsa o kadar temiz yersin. Platform içinde dikkat çeken diğer bir konu ise her bir mahkuma binaya girmeden önce sevdiği yemek sorulmuş ve menüye eklenmişti. Peki herkes sevdiği yemeği yiyip diğerlerini bırakamıyor mu? Burada da cevap çok basit aslında. İnsanlık. Hep daha fazlasında değil mi gözümüz? Sadece kendi sevdiklerimiz değil, başkasının sevdiği yemekler de benim olsun deyişinde değil mi? Platformdaki gizli düzen sağlayıcıya gelince, yani yönetime, bir nevi evreni yaratan ve kapitalizm benzetmesi. Çünkü yönetimin her şeyden haberi var. Deliğe indiği vakit bütün yemekler talan edilecek. Fakat buna rağmen masa kusursuz hazırlanıyor. Günümüzde ünlü firmaların yeni ürünü piyasaya sunarken insanların yaratacağı izdihamı bilmesi gibi. Filme dini bir bakış açısıyla da bakacak olursak, buradan evreni yaratan ilahımızın şu mesajını çıkartabilir miyiz? Bakın, ben her şeyi kusursuz olarak var ettim ve sizlere gönderdim. Lakin sizler hepinize yetecek kadar olmasına rağmen paylaşmıyorsunuz, kavga ve izdiham çıkartıyorsunuz. Bu mükemmelliği, kusursuzluğu bozuyorsunuz. Tüm bunlardan yola çıkarak sevdiğimiz şeyler de bizi yavaş yavaş tüketmeden, açgözlülük ve bencillik doğrunun ne olduğunu bize en acı bir şekilde öğretmeden, perspektifimizi başkalarının hayatlarına çevirmeye, harekete geçmeye ne dersiniz?